Ben şeye çok inanıyorum Adnan ya. Yani <clears throat> sen şimdi bugün bir sürü işin vardı. Aradım seni böyle böyle. Ben aradım. Dedin ki profesyonel gereği Kamuran abiyle konuş. Ben dedim sana ki bana hayatta yok demez. Beni sevmeseydin şunu diyebilirdin ya. Kadir işim var. Değil mi?
Estağfurullah. Yani sana özellikle saygım var.
İşte o çok önemli abi be.
Çok güzel bir programın var.
O çok önemli gerçekten.
Yer almak mutluluk verecek. Mutlu oldum yani.
Yani yürek çok önemli, doğru mu? Kişi şey diyorum. Ben her zaman yıllar önce bir radyoda program yaparken sevgili Kutsi konuğumdu. Hiç kimse tanımazdı. Gitarıyla geldi. Dedim ki bak sen çok büyük bir insan olacaksın büyüyünce. Ve oldu. Çünkü yüreği temiz olan insan kaliteli bir şey yaptığı süre içinde her zaman Allahu Teala ona yolu gerçekten açıyor. Doğru mu?
Doğru söylüyorsun.
Yani onu ya ben o şeyde de geldiğin X Radyo'da da söyledim.
Benim için ne diyorsun?
Bu şarkı çok iyi. Olay patlayacak ama şarkı seni geçti. Yeni şarkılarını dinlemedim.
Güzel bir albüm oldu.
O albümde o şarkıyı patlattıysan burada da yıkarsın herhalde diye düşünüyorum.
Hayırlısı ya şimdi müzik, ya benim için müzik veya albüm yapmak kademe kademe ilerlemek. Ya adım adım, küçük karınca adım bile olsa ilerlemek. Geriye düşmek değil. Ama bazı insanlar için pik yapmak. Birden yukarı çıkmak. Onların düşüşleri de ya birçoğunu izliyorum da. Kötü oluyor. Üzülüyorum.
Niye oluyor sence düşüşleri? Niye kötü oluyor?
Altyapı yok.
Ne yapmaları gerekiyor?
Ya albüm yapmak, müzik yapmak hemen işte şarkılar bulayım, şundan şarkı alayım, hemen patlayayımla olmuyor. Parayla yürütülecek bir şey değil. İnsanların gönlünü parayla veya yaptığın promosyonla kazanamazsın. Onlar fark edecek seni. Her gün 3 kişi fark etse yıllar sonra zaten yüz binler, milyonlar kitlen oluyor.
Vallahi -1 250 binden fazla tıklandı.
YouTube'un kapalı olduğu dönem.
Evet. 250 binden fazla açık olsa herhalde bir milyon falan tıklanırdı.
Birkaç milyon olurdu o.
Orada baktığın zaman Adnan, çünkü ben biraz böyle dank bir adamım. Direkt her şeyi suratına karşı söyledim. Orada baktığın zaman radyo programında sana söylemiştim. Albüm çıkmadan önce ya bu tutar mı, ne yaparız falan korkusu var mıydı içinde?
Şarkıya inanıyorduk. Şimdi çevremizde şarkı patladığı için, arkadaşlar arasında patladığı için zaten insanların tepkisini az çok tahmin edebiliyorsun. Her şarkıda nasıl bir şey olabileceğini.
Diğer müzisyen arkadaşlarımda da bunu yaşadım. Bir şarkıyı dinlediğimde hayır yanlış dediğimde o şarkı yanlış ya, o kişi istediği kadar inansın, şarkı bir yere gelmiyor. Ama hiç fark etmediği şarkı, bu şarkı yürüyecek dediğimizde şarkı bir yere geliyor.
Peki önce kendin mi inanıyorsun buna? Yoksa arkadaşlarınla bir araya gelip de sanatçı arkadaşlarınla bunu böyle yapalım falan filan mı diye düşünüyorsun?
Şimdi 96 yılından beri ben de müziğin içindeyim. 19 sene oldu. Bir şekilde artık iyi şarkı ne? İnsanların beğenisine etkileyecek şarkı ne? Onu artık çok tahmin edebiliyoruz.
Yani az çok tahmin edebiliyorsun. Ne güzel hafta sonları yavaş yavaş da Ramazan'a geliyoruz işte. Mübarek Ramazan ayına geliyoruz. Mecidiyeköy'de Lazandos Kafe'ye sevgili Yakup Akyüz'e, sevgili Ünal Akyüz'e ve Cenk Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sevgili burada çalışan arkadaşlara, Müslüme, bütün herkese çok teşekkür ederim.
Kill you with my lyricals, call me verbal criminal. Send you to that clinical, subscribe you some chemicals. Audio and visual, can't see me, invisible.
Kadir Balık'la Çat Kapı bugün Bahçelievler'de Gülşen konserindeyiz. Bu organizasyonu yapan sevgili Ceyda Seçkin'le konuşacağız. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Süperiz. AVM süper.
Gülşen konseri bugün değil mi?
Evet, birazdan Gülşen sahneye çıkacak.
Birazdan Gülşen konseri. Başka konserler yaptınız mı? Neler yaptınız?
Yaptık. Bu yıl Metroport'un 5. yılını kutluyoruz. Geçen yıl burada 4. yılı Gülben Ergen'le kutladık ve Sefa Doğanay'la. Birçok imza günü oldu. Modeli ağırladık burada, Deniz Seki'yi ağırladık. Çok fazla ünlü ismi ağırladık. Her özel günde değişik aktiviteler yapmaya çalışıyoruz.
Bahçeli Evler'de AVM'deyiz, doğru mu?
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Evet, birazdan Gülşen konserine gidiyoruz.
Başladım ha adetinden, aşkı güçlü her bir şeyden susma. Üstesinden gelirim ben, ayrılığı döverim ben korkma. Yine zor, hasretin zor, resmidir sevgi.
Son 3 gün yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar, hepsi hikaye, bir oradayım. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar, hepsi hikaye, bir oradayım. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar, hepsi hikaye, bir aradayım. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar, hepsi hikaye, bir aradayım. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar, hepsi hikaye, bir aradayım. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız. Geç yanımdan, sol yolumdan, hayatımdan çıkma. Görmüyorsun, geçmiyorsun, kenarımdan yapma. Tek taraflı adam teçhizatlı, bir başka karşındayım uzaklı. Alt tarafı sevdiğim var yarı zamanlı. Çok kötü şeyler olacak, beni durdursan, beni durdursan mı? Ölmez beni vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım. Gitsin kimin olursa olsun demişsin. Hay hay seni mi kıracağım? Tabii ki senin olacak. Ölmez beni vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım. Gitsin kimin olursa olsun demişsin.
Pardon sana mı soracağım? Tabii ki senin olacağım. Geç yanımdan, sokağımdan, hayatımdan çıkma. Yardımcı olabilir misiniz?
Tamam, yardımcı olduk.
Ekibimden birileri.
Evet, Ali Karakoyun'u alabilir miyiz buraya? Ali Karakoyun. Hoş geldin Ali'ciğim. Bir tokalaşın isterseniz. Ve şöyle veriyoruz Ali'ye anahtarını. Allah kazadan beladan korusun diyoruz. Hadi kocaman bir alkış ve sahne efendim Gülşen'in. Ağzınıza sağlık, buyurun. Teşekkürler.
Şu anda Çat Kapı Gülşen sahnesinden sonra bu organizasyonun güzel sunucusu, vallahi albüm yaptı, sunuculuk her şey var. Sevgili Yelda Başaran.
Merhabalar, merhaba. Ne haber Kadir'ciğim?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Programı izliyorum. Çok keyifli. Kanal T ekranları seninle vallahi böyle çok renkli, çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Neler yapıyorsunuz?
Vallahi neler yapmıyorum gibi televizyon programım var. Her şey için sağlık bir televizyon programı. Sağlıkla ilgili izleyenlere, dinleyenlere bilgiler veriyoruz. Onun dışında böyle güzel organizasyonlar, sunuculuk yapıyoruz. Derken yeni projeler de var tabii ki.
Yeni duyum aldık, yeni bir albüm geliyor.
Evet, tek şarkılık bir single yapıyoruz. Ve sürpriz bir isimden.
Vallahi sağlam bir isim.
Çok, çok sağlam.
Peki yazın herkes Gülşen gibi sizi dinleyecek mi beachlerde her yerde?
Yazın değil de belki kışın dinleyebilirler. Ben kışın çıkartacağım.
Başka neler yapıyorsunuz?
Başka spor eğitmenliği yapıyorum. Sağlıklı beslenme koçluğu yapıyorum. Daha ne olsun, çok yoruluyorum öyle. Bu kadar yeter. Yetmez mi?
Vallahi Yelda Başaran'a süper. Tebrik ediyoruz onu. Bakalım birazdan neredeyiz? Futbolu yakından takip eden bir adam olarak sana bir şey sormak istiyorum. 3 tane gol dediğim zaman yılın 3 tane golü hangi goller dersin? Baktığın zaman. Bütün takımlardan olabilir bu.
Son Avrupa maçlarını benim Galatasaray'ı takip ettiğim için onlar aklımda. Bir Real Madrid maçında Ebue'nin attığı şut.
O ceza sahasının dışından bulalım onu. Top sekti. Ceza sahasının dışından vurdu, gol oldu. Tam 90'a gitti.
Evet, köşeye gitti. Çok, çok güzel bir goldü. Bir de yine Drogba'nın aynı maçta topuk.
O topuk. Evet, onu da bulalım. Başka?
Bir de yine Drogba'nın ilk Manisa'ydı galiba. Manisa mıydı?
Nasıl bir goldü bana hatırlat.
İlk attığı gol.
İlk.
Türkiye'deki ilk golü.
Evet, onu da bulalım, onu da gösterelim. Süper. Peki ben geçenlerde Avrupa maçlarını seyrederken Neymar diye bir adam Barcelona'ya geldi. Ve inanılmaz bir gol attı ve inanılmaz bir gol attırdı. Gördün mü o görüntüyü, gördün mü?
İzleyemedim.
Şimdi bak nasıl yaptı biliyor musun? Soldan ortayı yapıyor.
Guardiola mı? Yok neydi? Abartmayayım. Kesiyor, solla bir koyuyor çatala. Öbüründe öyle bir şey ki Neymar soldan giriyor, tamam mı? Son çizgiye doğru giderken tak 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 ikisinin arasından geçiyor. Pas atıyor, gol. Böyle bir adam. Barcelona'ya geldi. Herhalde kendini yavaş yavaş kanıtlanmaya mı başladı? Ne oldu?
Yo, Neymar zaten dünyanın takip ettiği bir futbolcu.
Daha gencecik 19 yaşında bir adam.
Kaç yıldır herkesin
Niye bunu bu kadar uzattım biliyor musun?
almak istediği futbolcu.
Futbolu çok sevdiğin için. Yani bilgili de olduğun için sana soru soruyorum yani.
<laughs> Müzikten konuş.
Peki Futbol Federasyonu'nu beğeniyor musun bakınca?
Hayır. Asla.
Vallahi. Peki kimin başkan olmasını istersin?
Demirören dışında herhangi birine.
Peki müzik deyince Adnan Fırat ne demektir senin için?
Her şey.
Bu kadar mı?
Ya tüm yaşama gayem, ne bileyim aşkım, sevgilim, her şey müzik.
Her şeyin hayatın o.
Futboldu. Eskiden futbol oynuyordum. Profesyonel de oynadım.
Nerede oynadın?
Nerede oynadım? Güzel soru. Çocukluk takımım büyüdüğüm şehir Siirt'te. Ondan sonra A takıma çıktım orada.
Sen Siirtlisin.
Hı hı.
Büryan'ı sever misin?
Aa, çok
İsmet Yeşil'i tanır mısın?
tanırım.
Vallahi onun orada yani geçenlerde yemek yedik. Sevgili Burak, adamlar ilk defa 26 yıldır sevgili Ulaşım'la beraber Emre'ye beraber oradaydık. İlk defa büryan yemişler. İkişer tabak yediler maşallah.
Çok güzel ama Siirt'te yiyeceksin.
Allah Allah.
Yerinde yiyeceksin.
Burada da güzel.
Ben burada alamıyorum pek onu.
Vallahi. Siirt'e bir gün götür bizi de. Hakan Altun senin hemşerin. Oktay Göktürk. Başka?
Emirkan.
Emirkan. Hepsi de inanılmaz. Yani burada
Sertap da baktığınızda Siirt'te.
öyle mi?
Sertap.
Yani ben Sertab'ı tanımıyorum da hani inanılmaz 10 numara insanlar. Hakan Altun, Emirkan, Oktay Göktürk, sen, Kamuran Kayra, bunlar hani ben gerçekten 14 yıldır bu müzik camiasında şey yaptım, ilk beşlerde falan benim için.
Çok severim.
Yani çünkü insanlar, güzellikler, yürekler, anladın?
Ya söylediğin saydığın insanlar da hep aslında insan olarak yürekli insanlar. Müziği bir kenara alırsak da insan olarak sayacağımız insanlar. Yani karakter olarak da. Sağlam karakterli insanlar ve öyle insanların hemşerim olması, hemşehrim olması.
Peki Bülent Seyhan'dan, Seyhan Müzik'ten çıkma albümün etiketi senin için bir artı mı?
Artı tabii ki.
Neler bekliyorsun mesela? Ne böyle hayalinde ne var?
Ya hayalimde hayal kurmayı sevmem, sadece gerçekleştirmek isterim ama hedeflediğim şeyler var.
Beklediğim güzel şeyler var. Bu şarkıdan sonra ikinci, üçüncü klip. Belki 4 bu albüme. Sonrasında yeni albüm hazırda.
Peki yeni albümde ilk defa desek şu kadar bir bukle söyler misin bizim için? Şu kadarcık.
Onu <laughs> albümden versek.
Öyle mi? Albümden hazır tabii albüm, doğru mu? Peki albümden verelim değil mi? Ama önce canlı senden dinleyelim de albümü de veririz alttan.
Geceye inciler dizdim, o karanlık yoldan geçtim. Sesi kısıldı uğultuların, tamam tamam dünü affettim. Sığındım en eski liman, gözümü ilk açtığım zaman. El sıkışıp anlaştım kendimle son barışmam.
Vay be, şarkı sözleri güzel ama bir de onlara altta vallahi billahi ne güzel ya vallahi.
Gece İnciler. Bu şarkının da aranjesini Mert Ali İçerli yaptı.
2000 sağlam. Kimlerle çalıştın albümde?
Yine eski ekibim Erman Tazegül var. Hüseyin Çebişçi var. Mert Ali İçerli var aranjörlerde. Onun dışında Candar Köker var. Mix, Mastering'de Efe Demiryoğuran var. Yine mixlerde. Güzel bir ekip.
İyi bir emek, iyi bir albüm. Ben inanıyorum ki 10 numara olacak.
Her şeyine dikkat et. Çok keyifli yani. -1'deki tarzından tabii biraz daha radyo şarkıları, daha bir yol şarkıları.
Birinci albümden sevgili Adnan, birinci albümde baktığın zaman ikinci albüme ne kadar geçti ve kaç ayda bu albüm hazırlandı?
Ben albümü 8 ayda hazırladım. Başladığımız tarihle çıkış tarihi arasında 8 ay var. İlk albümle arasında da 3 yıl oldu.
Yani bekledin, bekledin, bekledin,
Bekledim. Şirket değiştirdim.
voleyi vurdun yani.
Kaya Müzik'teydim önceden.
Şimdi Seyhan Müziğe geçtin.
Seyhan Müzik'e geçtim.
Onlar mı teklif etti sana gel çalışalım falan diye? Yoksa sevgili Kamuran abi mi aracı oldu? Çünkü sevgili Bülent Seyhan'ın Kamuran Kayra ne derse sevgili Bülent abicim sevgiler sunuyoruz.
Teklif geldi.
Hiçbir zaman hani yıllardır bu işin içinde bu adam. Her zaman da söylediği şey hiçbir zaman eksi olmuyor.
Sağ olsun Kamran Kayra da bu arada hem menajerim, prodüktörüm hem de akrabam ki bana da inandığını söyledi. Güzel bir albüm olduğunu söyledi ilk dinlettiğimde. Ve öyle çalışmaya başladık. Umarım yıllarca çok daha güzel projeler Yapan
Albümün fotoğrafları falan kime ait?
Serkan Özdemir.
Sen yeni bir arkadaş herhalde.
İlk albümde de yine o çekmişti. Moda fotoğrafı çekiyor. Çok öyle keyifli, güzel bir albüm oldu.
Peki albüm bayramdan önce çıkacak mı, Ramazan'dan önce? Yoksa Ramazan'dan sonra mı?
Yok, albüm rafta şu an.
Öyle mi?
Albüm rafta, klip
Ha pardon, özür dilerim.
yaşanan olaylardan dolayı biraz gecikti. Bugünlerde onun da
Ramazan'dan önce mi vereceksin, sonra mı vereceksin klibi?
Ramazan'da büyük bir ihtimal gösterimde olacak.
Peki. Artık programın yavaş yavaş sonuna geldik. Sevgili Adnan Fırat, son söylemek istediğin nelerdir? Bağlayalım. Size de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Dinleyicilerine, izleyicilerine sevgiler, saygılar yolluyorum.
Ne yapalım? Adnan Fırat'ı takip edelim değil mi? Ben yine söylüyorum, 2013'ün en iyi şarkılarından, en iyi albümlerinden bir tanesi oluyor.
İnşallah.
Onu da biliyorum, onu da söylüyorum açık ve net. Efendim bakalım haftaya kimlerle beraber olacağız? Ne diyoruz? Görüşmek üzere. Bay bay.
Saygılar.